Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda haccın farziyeti ve fazileti hakkında ayet ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisleri sizlere arz etmek istiyorum. Ali İmran Suresi doksan yedinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Sadakallahul azim. Ziyarete gücü yeten herkese Beytullah'ı ziyaret etmek Allah'ın onun üzerindeki hakkıdır. Nankörlük edip bu hakkı tanımayana Allah'ın hiçbir ihtiyacı yoktur. O bütün alemlerden müstağnidir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu men hacce felem yerfuz ve lem yefsuk rece'e keyevme veledethu ummuhu. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim. Kim ki hac vazifesini ifa ederken şehevi arzularına hakim olup çirkin söz ve davranıştan kaçınır, büyük günah işlemeyip küçük günahlarda da ısrar etmezse anasının kendisini doğurduğu gibi temiz, tertemiz ve pak olarak hacdan döner. Buhari Hac dört, Müslim Hac dört yüz otuz sekiz nolu hadis-i şerif. Yine bu hadis-i şerife Ebu Hureyre rivayet ediyor, mealen arz ediyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize hitap etti ve buyurdu ki: Ey insanlar! Allahu Teala hac ibadetini size farz kıldı. O halde siz de onu güzelce eda edin. Bu esnada sahabeden bir şahıs, her yıl mı ya Resulallah diye sorunca, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona cevap vermeyip sustu. O zat sorusunu üç defa tekrar edince, Peygamber Efendimiz bundan hoşlanmadı ve eğer evet deseydim, hac üzerinize her yıl farz olurdu ve siz buna güç yetiremezdiniz buyurdu. Ardından hepimize şu hatırlatmalarda bulundu. Ben size yeni bir dini hükmü bildirip mükellef tutmadıkça beni kendi halime bırakın. Zira sizden önceki ümmetleri helak olmaya götüren husus, peygamberlerine eziyet ve sıkıntı veren yerli yersiz pek çok sual sormaları ve akabinde de bu hükümlerin altından kalkamayıp onlara muhalefet etmeleri olmuştur. O halde size bir şeyi emredersem onu gücünüz yettiğince yerine getirmeye çalışın. Şayet bir şeyi de yasaklarsam ondan uzak durun. Müslim, Hac dört yüz on iki nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi Hazreti Ayşe radıyallahu anha rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Aişe'te radıyallahu anha Kalet kultu ya Resulallah nerel cihade efzalel ameli efela nucahidu. Fekale lekünne efzalul cihadi haccun mebrurun. Sadaka Resulullah. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulallah, amellerin en faziletlisi olarak cihadı biliyoruz. Bu durumda biz hanımlar cihada katılmayacak mıyız diye sordum. Buyurdular ki sizin için cihadın efdali haccı mebrurdur. Yani Allah ve kul hakkına riayet edilerek yapılan makbul hacdır. Buhari Hac dört nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi yine Hazreti Ayşe validemiz rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Aişe'te radıyallahu anha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Ma min yevmin eksere min en ya'tikallahu fihi abden minen nari min yevmi arefete. Sadaka Resulullah. Senenin günleri arasında Allah'ın kullarını cehennemden en çok azat ettiği gün Kurban Bayramı öncesindeki Arefe günüdür. Müslim Hac dört yüz otuz altı nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Abbasin radıyallahu anhuma ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle Umretun fi Ramazane ta'dilu hacceten ev hacceten ma'ye. Sadaka Resulullah. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ramazan ayında yapılan umre bir hacca ya da benim refakatimde yapılan bir hacca muadildir. Buhari Umre dört, Müslim Hac iki yüz yirmi bir nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi Lakit İbni Amir radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Lakit İbni Amir'in radıyallahu anhu ennehu eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekale İnne ebi şeyhun kebirun la yesteti'ul hacce velel umrete velez za'ane kale hucce an ebike ve'temir. Sadaka Resulullah. Lakit İbni Amir radıyallahu anh demiştir ki Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem geldim ve babam bir piri fanidir ve ne hacca ne umreye gidebilir ne de yolculuğa çıkabilir. Bu durumda ne yapmak gerekir diye sordum. Buyurdular ki bu durumda sen babanın yerine hacca gidip umre yap. Ebu Davud Menasik yirmi beş, Tirmizi Hac seksen yedi nolu hadis-i şerif. İbn Abbas radıyallahu anhuma demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Abbas radıyallahu anhuma ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem lakiye rekben bir revha fekale menil kavmu kalu el muslimune kalu men ente kale Resulullahi ferefa'atim ra'atun sebiyen fekalet Eli hâzâ haccun kâle naam ve leki ecrun sadaka Resulullah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Revha denilen bir mevkide bir kafileyle karşılaştı ve bu topluluk da kim diye sordu. Onlar biz Müslümanlarız, peki ya sen kimsin dediler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ben Resulullah'ım diye cevapladı. Derken onların içinden bir kadın yukarı doğru kaldırdığı bir çocuğu işaret ederek bunun için de hac mevzu bahis midir diye sordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evet, o nafile olarak hac etmiş olur. Sana da ayrıca sevap verilir buyurdu. Müslim Hac dört yüz dokuz nolu hadisi şerif. Rabbim ibadetlerimizi hakiki manada ihlaslı bir şekilde yapan, Rabbimizin rızasını elde etmek için gayret eden, hayatını sırat-ı müstakimde geçiren, yapmış olduğu ibadetleri yaptığında o ibadetlerin kendisini hayra yönlendireceği, kul haklarından, iftiradan, hasetten, kibirden bertaraf olması için gayret edeceği, ibadetler yapmayı, hac yapmayı Rabbim bütün dinleyicilerimize nasip etsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dinleyicilerim.